Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dokuzuncu sözde e, namazda rükûnun tazammun ettiği manaya bakacağız. Rükûnun ehemmiyetine bakacağız. E, daha iyi anlayabilmek için birinci nüktede dokuzuncu sözün şu ilk kısmını okuyalım. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Subhanallah, Allahu Ekber ve Elhamdülillah, bu üç kelime. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Yani celaline karşı sadece kavlen değil. Evet, Subhanallah diyoruz veya Subhane Rabbiyel Azim rükûda, ama fiilen de bedenen de olması gerekir bu mukabelenin. Yani namaz çünkü en cami bir ubudiyet, e, ubudi, rububiyeti Rabbul Alemine karşı külli bir mukabele, en külli mukabele, en cami bir mukabele olduğu için sadece lisanen olmuyor. Fiilen de olması gerekir. İşte rükûda da Subhane Rabbiyel Azim, yani tesbih ve takdis ve ettiğimiz için ve tenzih e, bu kısmı zaten namazda, şimdi namazı tarif ederken yine dokuzuncu sözde bütün mevcudatın, bütün mahlukatın ve insanın yaptığı diğer bütün ibadetlerin hepsini tazammun ettiği için, hepsini içerdiği için elbette fiilen de, halen de e, işte rükûa gitmek, e, kıyamda durmak, secdeye gitmek, tahiyyatta oturmak, bunların hepsinin temsil ettiği bazı manalar var. İfade ettiği bazı manalar var. İşte rükûya bakacağız. E, rükû dokuzuncu şey asır vaktinde, zaten dokuzuncu sözde en cami olarak geçiyor. İkindi vaktinde şöyle geçer. İzzet rububiyetine karşı zelilane rükûya gidip, yani mesela bu zihnimizde kalabilir. Çok zor değil yani bunu tahattür etmek. Çünkü e, zaman zaman namazla alakalı bahislerde nazara veriyoruz. on beşinci şu anın Fatiha kısmının en sonundaki haşiyede yani mücmelen bu manaları namazda hatırlamak, değil mi? Namazı kıymetlendirir, hakikatına kuvvet verir, e, ubudiyeti parlatır, münacatı parlatır diyor. İşte izzet rububiyet, yani rububiyetinin büyüklüğü izzet, hani Aziz ismi var, İzzet onun sıfat diyelim, sıfatı gibi e, veya şuunat da aslında izzet sıfattan ziyade şuunatla alakalı, şuunat uluhiyet, yani izzet büyüklük, e, mağlup edilememezlik, yük, yücelik e, anlamlarını taşır. İşte rububiyetinin, burada rububiyetinin büyüklüğüne, mükemmelliğine karşı zelilane rükûa gitmek. Zelilane rükûa gitmek, yani zilletini göstermek. Rükûda zaten esas mana, yani Allah'a karşı aczini, fakrını, zilletini fiilen de izhar etmek.
E, mağrip vaktinde, yani akşam vaktinde biraz daha kapsamlı geçiyor. Diyor ki hem nihayetsiz kibriyasına, hadsiz kudretine ve acsiz izzetine karşı rükûa gidip. Ha, burada üç tane mana zikrediyor. Bir kibriya, iki kudret, üç izzet. Şimdi kibriya ne? on altıncı sözün dördüncü şu anda bir parça izahı var. Ee, Allah'ın bütün akıllar toplansa, bir akıl olsa akıllara, idraklere, marifetlere sığmayan nihayetsiz büyüklüğü ve kemalatı var. Yani mütealiyet veçesi. Mesnevi Nuriye'de şöyle bir Arapça Mesnevi'de e, cümle geçer. Meçhuliyet ve sonsuzluk Allah'ın iki ünvanıdır. Mes, e, yine Mesnevi'de Habbe Risalesi'nin sonunda ha, mevcudu meçhul ünvanıyla bakmak gerekir meselesi. İşte Allah'ın bu nihayetsiz büyüklük, bilinemezlik, meçhuliyet, kemalat, kemalatının nihayetsizliği, buna kibriya deniyor. Bunu en güzel ifade eden kelime de e, Allahu Ekber'dir. Kibriyayı en güzel ifade eden ünvan. Şimdi nihayetsiz kibriyasına, sonra hadsiz kudretine, kudretinin nihayetsizliği zaten Risale-i Nur Külliyatı'nın en temel derslerinden bir tanesi. Çok farklı vecihlerde bunu, bu meseleyi izah eder, ispat eder üstadımız. Çünkü tevhidi, e, Ayetül Kübra'da bundan bahseder. Hakiki tevhidin en ehemmiyetli medarı ve temelidir kudret meselesi. Kudretin nihayetsizliğinin insanın aleminde, hatta haşir içinde benzer bir ifadeyi, haşr-ı imanın tahkiki olması için de benzer bir ifadeyi on beşinci şuada veya ikinci dalın sonunda zikreder. Hadsiz kudretine iki ve acsiz izzetine. Nasıl bir izzet? Karşı koyulamayan, mağlup edilemeyen, aciz olmayan bir izzet, bir büyüklük. Acsiz izzetine karşı rükûa gidip, yani rükûa gitmek ne demek? Yani eğilmek. Yani demek ki kibriyasının, kudretinin, izzetinin önünde insan ne oluyor? Eğiliyor. Fakat bu eğilmekte insan sadece kendisini temsil etmiyor. Çünkü halife-i arz olması, bütün mahlukatın ibadetlerini takdim etme vazifesi, işte bir ustabaşı olması, o yüzden bütün kainatla beraber, yani biz eğildiğimizde aslında bütün kainat ve mevcudatın zaaf ve aczini, fakr ve zilletini bizimkiyle beraber izhar ediyoruz, gösteriyoruz. Bakın ne kadar bir camiiyet kazandı, yani camiyet kazandı, külliyet kazandı rükû. Bütün mahlukat, kainatla beraber zaaf ve aczini, fakr ve zilletini. Demek ki rükûnun en mükemmel manası, izahı şurasıdır. En mükemmel, en kapsamlı. Yani Allah'ın kibriya, kudret ve izzetinin karşısında eğilmek. Niçin eğiliyoruz? Aczimizi, fakrımızı, zilletimizi gösteriyoruz. Ama bu göstermekte sadece eğilen kişi, namaz kılan kişi değil, bütün kainatla beraber onlarınkini de temsil ederek gösteriyoruz. E, zaaf ve aczini, fakr ve zilletini izhar etmekle Subhane Rabbiyel Azim deyip İşte Subhanallah'ın manası Rabbi Azim'ini tesbih. Rabbi Azim zaten şeyde geçiyor tesbihte. Rabbil, Rabbiyel Azim deyip Rabbi Azim'ini tesbih. Subhanallah'ın hem dokuzuncu sözün ikinci nüktesinde hem de Meyve Risalesi'nin sekizinci meselesinde çok kapsamlı bir izahı var. Yani tenzih ifade eder, takdis ifade eder. Ee, Rabbi Azim'ini tesbih edip diye devam ediyor. Şimdi e, şunu da zikredelim bakın e, yatsı vaktine geçmeden. Mesnevi Nuriye'de şöyle bir e, cümle var rükû ve secde ile alakalı. Eğer alamın lezaize, narın nura inkılap etmesi emelindeysen, evkat-ı hamsede yani beş vakitte rükû ve sücud, rükû ve secdeler. Çünkü secde iki tane, rükû bir tane bir rekatta. Rükû ve sücud kancasıyla gururun hortumunu bük, sık, başını kır, imanı doldur. Demek ki rükûa eğilmek, aczini, fakrını, zilletini Allah'a karşı göstermek, daha da ileri seviyesi secdedir bunun zaten. Ne oluyor? Nefisteki o firavunluk damarını, o gururu ne yapıyor? Kırıyor. Ee, yani onu törpülüyor tabiri caizse. İşte secde eksikliği, ubudiyet eksikliği insanın enaniyetini, Emirler Lahikası ikide bir mektupta bundan bahseder. Enaniyetini ne yapar? Kuvvetlendirir. E, rükû ve secdeyi hakkıyla yapmak, işte manasıyla birlikte, evet, avam bile olsa çok önemlidir namaz kılması, e, rükûya ve secdeye eğilmesi, ama şu manalarla birlikte, bu manaları tahattür, tahattür ederek yapılan bir rükû ne oluyor? Demek ki gururu da kırıyor. E, zaten gurur, enaniyet Allah'a karşı insanın en kesif perdesi. Yani Allah'ı bulmaya, ona aynadarlık noktasında, esmasına aynadarlık noktasında en kesif nefisteki, nefsin e, kuvvet verdiği, nefsi emmarenin diyelim, e, en kuvvetli perde. Yatsı namazı içinde şöyle der. Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, hüşyar yıldızlar birer nefer misillü emrine musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan neyler? Bütün hayvanat, nebatat, yıldızlar, güneşler, aylar hepsi e, yani birer lambası yıldızlar ve güneşi kastediyor. Hizmetkarı, hepsi hizmetkarı olan şu mesela yine hatırımızda kalabilir şu kısmı. Zat-ı Zülcelal'in kibriyasına, kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak. Bakın yine kibriya karşımıza çıktı. Demek ki rükûda e, kibriya, nihayetsiz kibriyasına Cenab-ı Hakk'ın Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını, nihayetsiz kibriyasını düşünüp onun eğin önünde o kibriyanın, o büyüklüğün, o kemalatın önünde eğildiğini tahattür etmek ne olur? Namazı kıymetlendirir.
e, düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak. Bitirmeden yedinci lemada e, Fetih Suresinin son ayetlerine işari mana verirken üstadımız Terahum rukke'an sücceda ayetinin İmam Ali radıyallahu anh'a baktığını ifade eder ve şöyle onu e, meal verir. Rükû ve sücutta kesreti herkesçe malum olan İmam Ali radıyallahu anh. İmam Ali'nin namazı Emirdağ Lahikası'nın sonunda zaten radıyallahu anh e, namaza ne kadar ehemmiyet verdiği, hatta emanetin namaz olduğunu ifade eder o. Ayette geçen insana emanet yükledik. E, malumdur zaten ama rükû ve sücutta kesretini hani nazara vermesi üstadın rükû ve secdenin de e, namazla, ubudiyetle birlikte ne kadar ehemmiyetli olduğunu gösteriyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.